Arkadaşlar bakın Berat nasıl çıkacakmış oraya, size gösterecekmiş. Arkadaşlara gösterelim diyor. Ben tutunmadan çıkacağım diyor. Çünkü büyümüş. Hadi bakalım son anda tutun ama. Vay tutunmadı arkadaşlar, baksanıza. Nasıl çıktı Berat? Berat burası bir parkur biliyor musun?
Hadi o zaman bir parkur yazayım.
Hadi bir parkur yapalım. Bak burası kırılmış, dikkat et oraya takılma, tamam mı? Hadi kay bakalım. Hoppa. Şimdi şu dönen kaydıraktan kayacaksın değil mi? Bence hızlıca koşup merdivenlerden çıkacaksın. Hadi bakalım Berat. Gel gel gel. Şu merdivenlerden çık. Ondan sonra dönen kaydıraktan kay. Hadi bakalım. Hadi bakalım çık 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 çık. Aa Berat kayboldu. Nerede Berat? Hop burada Berat. Berat koşuyor arkadaşlar. Merdivenlerden çıkıyor.
Parkur şöyle. Bu merdivenlerden çıkacağım ben.
Nasıl?
Sonra oradan kaydıraktan kayacağım.
Tamam.
Sonra gelip sonra gelip şuradan atlayacağım.
Olur. Başlayalım mı o zaman parkura?
Sonra gelip tatlıya
Tahterevalliye bineceksin, oradan salıncağa.
Tekrar oradaki merdivenlerden çıkıp gelip şu kaydıraktan kayacağım ve parkur bitecek.
Anlaştık. Başlayalım mı o zaman? 3, 2, 1. Parkur başlasın. Hadi bakalım.
Süre tutun bari.
Süre tuttum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Berat nereye gitti? 21, 22, 23. Berat'ı bulamıyoruz. 24, 25, 26. Vay Berat oradan tırmandı. 27, 28. Dönen kaydıraktan kay bence. 29, 30. Gel şuradan çık, şuradan, şuradan, şuradan. Çık şuradan. Çık, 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 çık. Şuradan yukarı. Yukarı çık, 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 çık. Kay. Hop. Şimdi oradan salıncağa geliyorsun. Salıncak, salıncak, salıncak. Salıncağı unutmuyorsun.
Parkur bitti.
Parkur bitti mi?
Evet.
Yoruldun mu?
Evet.
Berat 45 saniye. 45 saniyede tamamladın ya. Vay be. Bir dakika bile değil. Şimdi de salıncakta sallanalım hızlıca. Hazır mısın?
Ayaklarından tut.
Ayaklarından tutamam çünkü tek elle tutuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hoppa. Sıkı tutun bakayım. 1, 2. Ayaklarını yere sürme Berat. 3, 4, 5. Ayaklarını yere sürme Berat. 6, 7. Berat boyun uzamış, ayaklarını yere değiyor. Salıncak parkuru da bitti mi? Durunca bitecek değil mi? Hadi bakalım bitti. Hop. Evet, salıncak parkuru da bitti. Hemen şimdi tahterevalli parkuruna koş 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 koş. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaça kadar?
Sen kaça kadar sayıyorsun?
Tamam, ben kaça kadar yapabilirsem değil mi tek elle? 1, 2, 3. <laughs> Ayağa kalkmış bak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeter mi?
Yeter.
Hoppa. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi diğer parka.
Şimdi diğer parka gidiyoruz. Hadi bakalım koş.